Merhaba arkadaşlar. Ben fizik öğretmeni Melike Tombak. Elektrostatik ünitemizin 9. sınıfa ait yani TYT bölümü olan elektrostatik ünitemizin 3. dersiyle beraberiz. En son dokunmayla elektriklenmeyi ve örneklerini incelemiştik. Üçüncü başlığımız yani etkiyle elektriklenmeye devam edeceğiz ama öncelikle küçük bir ayrıntıyı, önemli ve küçük bir ayrıntıyı da incelemeden geçmek istemedim arkadaşlar. Şimdi burada Faraday kafesinden ve düzeneğinden bahsetmiş. İçerisine elektriği evet geçirmediği gibi elektrik ve manyetik alanı da geçirmeyen bir düzenektir arkadaşlar. Bu gerçekten de askeri ve sivil odalarda sıkça kullanılan, kullanılması gereken bir düzenektir. İçeriye ne yapmıyor? Elektrik alanını ve manyetik alanı geçirmiyor. Günlük hayattan bizim örneklerimize bakmak istersek, mesela uçağın metal gövdesi ne yapıyor? Faraday kafesi görevi görüyor. Yıldırım da çarpsa uçağa biz ondan etkilenmiyoruz. Aynı şekilde arabanın da dış çeperi Faraday kafesi görevi görebilmektedir. Karşımıza örneklerde çıkarsa geçmek istemedim. Geldim şimdi burada içinde yük bulundurmayacak dediğimiz ifadeye. Ne yapabiliyor demiştim? Anlattığım ve örneklerini gösterdiğim şekillerde. Küre olmayabiliyor. Şu şekilde içi boş görüntülerde verebiliyor demiştim. Ne yapmayacak? İçerisinde yük bulundurmayacak. Peki buna göre K ve L'nin son yükleri ne olur diye sorduğunda hemen çözmeye başlayalım arkadaşlar. Eksi 4Q yüklü K iletken küresi artı 12Q yüklü L iletken küresinin içerisine dokundurulup çekilirse diyor. Hemen şekli çizeyim. Şöyle dokunduruyorum. Eksi 4 artı 12 daha ne yapar arkadaşlar? Artı 8Q yapar. Şimdi artı 8Q'nun hepsi nerede duracaktır? Dış çeperde duracaktır. İçerisi tamamıyla ne olacaktır? Nötr olacaktır. Son durumda K'mız nötr. Yazıyorum buraya. L'nin içi bazen sorularda öyle de geliyor. Nötr. Dışı ise ne olacaktır? Artı 8Q olacaktır. Diğer örneğimize bakalım birlikte.
Sıra sende sorumuza. Artı 12Q yüklü iletken K küresi eksi 12Q yüklü yalıtkan, altını çiziyorum, L küresine dokundurulup ayrılıyor diyor arkadaşlar. Şimdi her ikisinin de iletken olması gerekiyordu dokunmayla elektriklenme için, ilk şartımız, hatırlayalım. Bir tanesi bile yalıtkan olsa bu durum gerçekleşmeyeceği için hiçbir değişiklik olmaz diyorum. Seçeneklerde yine ilk gördüğüm sayıları işaretliyorum. K yine artı 12Q kalacaktır. L yine eksi 12Q kalacaktır. Peki her ikisi de iletken olsaydı? Bakın toplam yük nedir? 0. Toplam yük sıfırsa neyi paylaşacak bunlar? Dolayısıyla son durumları ne olurdu? Her ikisi de nötr kalırdı. Fakat burada biri yalıtkan olunca işler değişti. Evet, diğer sıra sende sorumuz. Yüklerini vermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi boş bir küre. Ona da dikkat edelim. Diğeri de dış çeperde. Bunda da dış çeperde doğru bir şekilde çizmiş. Yüklerin dağılımını doğru çizmiş. Soruyu okuyorum. Artı 10Q yüklü iletken K küresi. Artı 4Q yüklü yalıtkan, yine altını çiziyorum, L oyuk silindirinin iç kısmına dokundurulup ayrılıyor. K ve L'nin son yükleri için ne olur demiş. Hemen bunu buraya alıyorum arkadaşlar. Dokundurdum. Artı 10Q'yu. Ne yapacaktır? Bunlar yük alışverişi yapmayacaktır. Birisi iletken, birisi yalıtkansa yine aynı şekilde alındıktan sonra yük durumlarına devam edeceklerdir. Peki tam da o örnekler aslında etkili elektriklenme bilgisi istiyordu. O yüzden yüzeysel olarak yalıtkan özelliklerini kullanarak anlattım. Üçüncü elektriklenme çeşidimiz etkili elektriklenmeye geçiyoruz o yüzden arkadaşlar. Dokunmuyorlar bile. Şimdi biri yalıtkan, biri iletkendi. Hiçbir şekilde yük alışverişi yoktu. Sanki dokunmuyormuş gibiydi yani. İşte biz de dokunmuyorsa ya da dokunuyor ama bir tanesi yalıtkansa birbirleri arasında alışveriş yapmıyorlar hocam. Ne yaşarlar onu göreceğiz burada birlikte. İlk simülasyonda hatırlayın, yaklaştırsam da dokundursam da yalıtkanlarda sadece yük dağılımı bozuluyordu. Yük toplamında alışveriş olmuyordu. Bakın burada da aynı şey söz konusu. Hemen inceliyoruz. K cismi eksi yüklü ama dokunmuyor, yaklaştırılıyor. İster iletken olsunlar ister yalıtkan. Ne yapacaktır? Nötr L ve M birbirine değen nötr iletkenlerin içindeki eşit sayıda eksi artıların dağılımını bozacaktır. Eksi eksiği ne yapar? İter. Aynı işaretli yükler birbirini iter. Dolayısıyla sayı veriyorum. Eğer sen eksi Q yüklüysen bunun bu tarafına eksiler gelecek. Eksi Q. Bu taraf Q kadar eksi kaybettiği için artı Q olacaktır. Sorularımızı böyle çözeceğiz arkadaşlar. Bu da bir örnektir. Son kez tekrar ediyorum.
Bir birimlik eksi yüküm olduğunu düşünelim. Eksi Q kadar. Bunun içindeki eşit sayıdaki artı eksilerden kendisi kadar Q kadar eksiği itecek. Burası eksi yüklenecek. Ne kadar eksi kaybettiyse bu tarafta artı yüklenecek. Ama dikkat edin, toplam yükü yine eskisi gibi nötr değil mi? Artı Q eksi Q daha yine nötr olmaya bu adam devam ediyor. Sadece ne oldu? Yük dağılımı bozuldu. Neyi değişti derse sadece yüklerin dağılımı, yerleri değişti arkadaşlar. Evet, hızlıca sorularda kullanalım. Örnek. Artı Q yüklü L küresi nötr iletken M ve T kürelerine yaklaştırılıyor diyor. Yaklaştırılıyor, dokunmuyor. Buna göre MT yüklerinin son yük büyüklüğü arasındaki ilişkiyi soruyor, işaretini veya soruyor. Arkadaşlar bunların ikisi birbirine dokunuyorsa tek bir cisim gibi düşünelim. Bunun içinde bu artı Q ne yapacak? Bu sistemin içindeki eksileri çekecek. Zıt yükler birbirini çeker. Kendisi kadar eksileri çekti. Kendisi kadar eksileri çekerse burası ne olacak? Kendine yakın taraf eksi yüklenecek ve kendisi kadar eksi yüklenecek. Peki eksi kaybeden bölge ne olacak? Artılaşacak. Artı hareket etmez, unutmayalım. Ne demiştik? Eksi kaybettikçe artılaşabiliyoruz. Peki Q kadar eksi kaybettiği için nötr bölge ne hale gelecek? Artı Q haline gelecek. Sonuç M ve T kürelerinin son yük büyüklüğü bu şekilde olur. Eğer biz sen buna yeterince yakınken ikisini birbirinden ayırırsak 1 eksi Q, 1 artı Q olarak böyle belli bir oyunla yüklenmiş olurlar. Ama sistemin toplam yükü yine nötr olmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Pekala. Diğer soruya geçelim. Hızlıca sen olmasaydın ne olurdu, sen olmasaydın ne olurdu diye çözeceğiz. Bakalım sorunun cümlesine. Artı Q yüklü K ve L görüyoruz. İletkenleri nötr X, Y, Z iletken cisimlerine şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Eşit mesafelerde etkileyecek. Eşit mesafelerde tutuluyor arkadaşlar. Peki aynı anda birbirlerinden ayrılırsa bunlar ne olur diye sormuş. Acele etmeyin. Hep cümle cümle çözeceğiz demiştim. Mesela sadece K ne yapar? Kendine bu tarafa eksi çeker. Burayı eksi Q yapar. Sadece L ne yapar? Kendine eksileri çeker. Burayı eksi Q yapar. Dikkat ettiyseniz eksilerin hareket yönü sağlı sollu. Ha demek ki hep akış bu şekilde. Sağlı sollu. Toplamda ne kadar eksi yük kaybetti orta bölge, ara bölge diyeyim? 2. Dolayısıyla Y Artı 2, sağ taraf ve sol taraf eksi 1 birimlik yüklenir. Cevabımızda görüyoruz arkadaşlar, Adana olmaktadır. X eksi Q, Y artı 2Q, Z de eksi Q şeklinde eğer bu şekildeyken ayırırsak sonuçlanacaktır. Peki diğer sıra sende sorusuna bakalım. Farklı bir soru olduğu için bunu da çözelim. L, M, T özdeş iletken cisimleri verilmiş, yüklerini de üzerine vermiş. Eğer diyor L küresi M ve T'ye şekildeki gibi yaklaştırılırsa yük dağılımlarına göre yüklerin arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diyor. Dikkat edin. Şimdi sen dokunmuyorsun, yaklaşıyorsun. Kafadan seçeneklerde L'nin toplam yükü yine eksi Q kalacaktır deriz. Acaba M ve T'ye ne oluyor? Şimdi eksi bu tarafa yaklaşırsa buradaki eksileri ne yapacak? İtecek. Eksileri bu tarafa doğru yığacak. Ne olacak? Senin buradaki yükün eskisinden daha az olacak. L'nin son yükü hala eksi Q. Hiç kimseye dokunmadı. Ama bunların yük dağılımı bozuluyor. Birbirlerine doğru dokunduğu için aktarılıyor. M'nin son yükü kimden küçük? Eksi Q'dan küçük. T'nin son yükü ise eskiden eksi Q'su vardı. Bu tarafa eksiler geldiği için eksi Q'dan büyük. Q değerinden büyük. Sonuç sıralamak istersek arkadaşlar T büyüktür L. En az da kimde kaldı? Ortadaki M'de. Cevabımız bu şekilde olacaktır. Evet, bundan daha önce bahsetmiştim. Örneklerini de incelemiştik. O yüzden direkt şu sorusuna bakalım ve bir de bunu toprağa bağlayalım, değil mi arkadaşlar? Bu soru güzel bir soru ve acele ederseniz karıştırabileceğiniz bir soru. Acele etmemeniz gereken bir soru. Başlıyorum. Eksi 4Q yüklü K ve artı 14Q yüklü L iletkenleri şekil 1'deki gibi gösterilmiş. Tamam. K küresi şekil 2'deki gibi L'nin içine sarkıtıldığında diyor. Arkadaşlar sayısını yazıyorum verilen. Eksi 4Q içine sarkıtılırsa, ya 14'ü görmeyin. Ne yapacaktır? Kendine yakın bölgeyi artı, dışarıyı eksi yapacaktır. Sebebi şuydu. Eksi eksiyi itiyordu. Şimdi eksiler itiliyor. Ne kadar eksi itiyor dışarıya? Kendisi kadar. Yani eksi 4Q kadar elektron itti. Şimdi içerisi ne oldu? Nötrdü eskiden içerisi diyelim. Kendisi kadar artı oldu. İçerisi artı 4Q, dışarısı eksi 4Q oldu. Kimin yüzünden? L yüzünden. Benim zaten dışarıda neyim vardı? Artı 14 Q yüküm vardı. Sonuç dış çeperi artı 10Q oldu. Sen burada durduğun sürece içi artı 4Q. Peki K'ya ne olur derlerse K kimseye dokunmadığı için hala aynı yüküne devam etmektedir diyoruz arkadaşlar. Ve cevabımızı verelim. Sarkıtıldığında çiziyorum altını. L küresinin içi artı 4Q, dışı artı 10Q olur. K küresi de hala eksi 4Q olarak kalmaya devam eder arkadaşlar. Peki çok sıklıkla duyduğumuz topraklanma ifadesi nedir? Mesela tankerlerde sürtünme elektriklenmenin kurtulmak için ne demiştim? Zincir yere değdiriliyor gibi yorumlar yapmıştık. Ya da toprağa yalın ayak basın, kumda işte yalın ayak yürüyün ki üzerinizdeki statik elektrikten kurtulun derler. Arkadaşlar bunların hepsi topraklanma olarak bilinir. Peki toprak nedir? Dünyanın kendisidir. Dünya kocaman bir küre bize göre, bizim yanımızda. Bizi de küçük bir küre olarak düşünün. Dokunmuş olmuyor muyuz? Sonuç, bir küçük bir de çok çok büyük bir kürenin dokunmayla elektriklenme örneğidir aslında topraklanma. Pekala. Ben R yarıçaplıyım. Sen baya baya büyük bir yarıçapın var bana göre. Sana bir kat yük. Toplam yükü paylaşıyorum şimdi. Sana bir kat yük. Sana neredeyse milyar kat falan gibi bir yük verdiğimi düşünelim. Ne kalır R yarıçaplı küreye? Neredeyse sıfır birimlik yük kalır. İşte şunu toprak, büyük küreyi. Bunu da cisim olarak düşünecek olursanız bir cisim toprağa dokunduğunda ne yapacaktır? Nötrlenecektir. Biz bu nötrlenme olayına topraklanma diyeceğiz arkadaşlar. Peki nötrlenmek için ne yapacaktır? Buradaki gibi şu bağlantıyı anahtar gibi düşünelim, kapattığımızda topraklanıyor. Eğer eksi ise eksilerini verecektir. Eğer artıysa artılarını sıfır yapmak için topraktan ne alacaktır? Kendisi kadar eksi alacaktır. Son durumda cisim nötr olacaktır. Farklı örnekleriyle diğer dersimizde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bu arada Altıneller TV'ye, YouTube kanalına üye olmayı, videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.